sonundaki yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor Fenerbahçe'yi evinde konuk etti ve Trabzonspor 2-2 yakalamasına rağmen 3. golü bulamadı. Fenerbahçe'nin baskısına yenik düştü ve evinde Fenerbahçe'ye 3-2 yenildi. Dün yaptığımız yayında ben bu konuyla ilgili açıklamamı, gereken bilgilerimi, gereken düşüncelerimi, olabilecek yorumlarımı dile getirmiştim ve birçoğunda haklı çıktım. Ama Jose Mourinho beni bugün yanılttı. Arkadaşlar, konular birbirinin üstüne binmesin. İlk önce kadrolar. İkincisi sahadaki oyun. Üçüncüsü oyuncu değişikliği ve dördüncüsü sonuç. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Jose Mourinho normal bir kadroya çıktı. Fakat benim yanıldığım iki tane oyuncu oldu. Yani beni yanıltan. Tadic'i ben 10 numara pozisyonunda bekliyordum. Tadic yine aynı yerinde oynadı. Szymański 10 numarada oynadı. Mert Müldür, ben yedek kalmasını bekliyordum. Kostic'in oynamasını bekliyordum. Kostić oynamadı. Mert Müldür oynadı. Ve tabii ki Tadic'in 10 numara pozisyonunda oynatırken İrfan Can'ın ilk 11'de olmasını bekliyordum ki olmadı. Jose Mourinho yine Tadic ve Szymański'den vazgeçmedi. Fenerbahçe nasıl bir kadroyla sahaya çıktı? Kalede İrfan Can, pardon, kalede Livakovic, sağda Osayi Samuel, solda Mert Müldür, ortada Djiku ve Çağlar. Önde Fred ve Amrabat. Bugün Amrabat'a gerçekten ne desek az. Aldığının, yediğinin hakkını verdi bugün. <clears throat> Ve Amrabat'ın önünde 10 numara pozisyonunda Szymański, sağda Tadic, solda Maximin. Önünde de en önde En-Nesyri. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi kadro bu şekilde çıktı. Dediğim gibi zorunlu bir oyuncu değişikliği oldu. Djiku maalesef sakatlandı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yerini Becao'ya bıraktı. Ondan sonra bu erken bir değişiklik olmuştu dakika 55'te. Sonradan Oyuna Dzeko, İrfan, Kostić oyuna alındı. <clears throat> Üçü de gerçekten yani sahaya, oyuna çok fazla müdahale etti. Yaptıkları her pozisyon, girdikleri her pozisyonu gole çevirmek istediler. Yapamadılar ama sonradan girenlerin desteğiyle son iki golümüz geldi. Tadic asist yaptı. Dzeko gol attı. 90 artı 11'de gelen gol Amrabat. Amrabat sen neysin Amrabat? Sen nasıl bir şeysin? Yani artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar, yani oyunun artık bir şeyini değiştiremeyiz. Jose Mourinho çıkardığı kadro buydu. Sonradan aldığı oyuncular da oyunu değiştirmeyin, yani oyunun kaderini gerçekten değiştirdi. Dzeko gol attı. İrfan Can asist yaptı. Maçı 2-2'ye getirdi ve Amrabat'ın o güzel golü bize galibiyeti getirdi. <clears throat> Arkadaşlar bugün size, yani sizin belki görmediğiniz ya da bir tek acaba ben mi gördüm? Bugün Amrabat ve Jose Mourinho'daki hırs neydi öyle ya? Şaşkınlıkla ben maçı izledim, maçı takip ettim. Jose Mourinho sahaya oyuncular ısınmaya çıkarken birazcık galiba olta tarzında bir işaret yapmış. Bu da taraftarların çok zoruna gitmiş. Maç boyunca hakaretler, küfürler havada uçuştu Jose Mourinho'ya. <clears throat> Maçın bitiş düdüğüyle Jose Mourinho tünelden içeri girmeye çalışırken yine taraftarlar tarafından şişeler falan fırlatıldı ve Jose Mourinho da onlara bir el hareketi çekip içeri girdi. Abi Jose Mourinho'daki bugünkü hırs gerçekten beni çok mutlu etti. Ben böyle bir Jose Mourinho bekliyorum. Fenerbahçe taraftarları böyle bir şey bekliyor. Fenerbahçe'miz Trabzon'da galibiyetlere alışık fakat olaysız maçlara alışık değil. Bugün de sahada bir olay olmadı. Çok fazla bir şey olmadı. Çok fazla güvenlik olduğu için <clears throat> taraftar da sahaya inemedi. Ve bu yüzden sıkıntısız bir maç olduğu için mutluyuz. Bugünkü yayını çok fazla uzatmayacağım. Ben duygularımı sizlerle paylaşmak için bu yayını açtım. Normalde açmayı düşünmüyordum arkadaşlar. <clears throat> Her zaman istediğim, yani dile getirdiğim bir konu var arkadaşlar. İrfan Can'ın 11'de olması gerekiyor. Ne yazık ki Jose Mourinho bu aralar pek şans vermiyor ama İrfan oyuna girdi. Dzeko'ya asist yaptı. Dzeko golünü attı. <clears throat> Bugün hakemin yönetimi, Fenerbahçe'nin verilmeyen penaltısı, bunlar gündeme bayağı bir düşecek. Çünkü Trabzonspor'un oyuncusu Fenerbahçe ceza sahası içerisinde Trabzonspor kendi ceza sahası içerisinde kafa topuna kalkarken eline top geliyor. Fakat hakem buna penaltı vermiyor. Fakat Fenerbahçe'nin ceza sahası içerisinde iki kere Trabzonspor oyuncular yerde kaldı. İkisine de penaltı verdi. Genç bir hakem, ne yazık ki ben bu maça yetersiz kaldığını düşünüyorum. Çünkü böyle gergin bir maç olacağını biliyorduk. Böyle bir hakemin faydalı bu maça yeteceğini düşünmüyordum ki öyle de oldu. Çünkü sürekli maçı durdurdu. Çok fazla kartlar çıktı. Oraya çıktı, buraya çıktı. <clears throat> Gergin bir maç olacağını bildiğimiz için de bu kartların olacağını biliyorduk. Fakat hakem pozisyonları devam ettirmek yerine sert bir oyuna izin vermedi. Her dakika maçı durdurdu. Sürekli maçı durdurdu. Her pozisyonda faul bilmem ne verdi. Bir türlü maçı oynatmadı ve maç çok fazla durdu. 12 dakika uzatma verdi. Bence zaten 55 ile 75 arasında, pardon, 55 ile 60 arasında, 55 ile 65 arasında zaten 10 dakika hiç oynanmadı. Bildiğiniz gibi ilk pozisyonda Dzeko'nun pozisyonuna penaltı verdi. Trabzonsporlar VAR'a gitti. Oyuncular yerde kaldı falan. VAR'a gitti, geldi, penaltıyı verdi. Penaltıyı kullandılar. Fenerbahçeler maçı tekrar başlattı. Trabzon'un kalesine gitti. Top oradan döndü. Tekrar bizim ceza sahasına geldi. Bu sefer Çağlar'ın Trabzonspor oyuncusuna müdahalesi, tekrar bir penaltı beklentisine girdiler. VAR'a gittiler. VAR'dan döndüler. Penaltıyı verdi. Zaten dakika oldu 65. 10 dakikada hiçbir şekilde maç doğru düzgün oynanılmadı. Zaten 10 tane oyuncu değişikliği oldu. Bunlara sadece 2 dakika mı hesaba ekledi. Maç sürekli durdu. Ben en az 15-20 dakika bekliyordum maçın uzamasını ama 12 dakika verdiler. Yapacak bir şey yok.
Maç bizim istediğimiz gibi bitti arkadaşlar. Jose Mourinho'daki hırsı ben ilk kez görüyorum böyle. Çok beğendim. Amrabat'ın golünü çok beğendim ve Mert Müldür'ün ilk 11'de olması gerçekten beni şaşırttı. Maçın içerisinde de birçok pozisyonda çok kötü oynadı. Az daha kalemizde gol yememize sebep olacak pozisyonlar yarattı. Bunlar da bizi zor zor durumda bıraktı. Onun yerinde Kostić olsaydı daha farklı olur muydu? Belki olabilirdi. Çünkü Kostić Mert Müldür'den 2-3 gömlek daha büyük, daha iyi. Jose Mourinho 90+11'de gelen golde bildiğiniz gibi sahaya fırladı, taklalar attı, hopladı, zıpladı. Maçın sonunda da Trabzonspor taraftarının ona hakaretleri, işte küfürleri karşısında onlara siz küçüksünüz tarzında bir el işareti yaptı ve sahadan ayrıldılar. Çok fazla sahada, maçtan hemen sonra zaten çok fazla sahada durmadılar. Direkt soyunma odasına gönderdiler. Fenerbahçe taraftarı olmadığı için de sahada kalmanın bir anlamı olmadığını diye düşünüyorum. Çok fazla güvenlik görevlisi, polis arkadaşlar vardı ve olaysız bir maç oldu. Bugünkü videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi akşamlar.